Sevgili çocuklar, Sihirli Nesnelerin metninin ikinci etkinliğindeyiz. Her satırdaki kelimeleri sınıflandıralım. Grubun dışında olan kelimeyi çarpı ile işaretleyelim demiş. Her satırda bize dörder tane kelime verilmiş. Bu kelimeleri sınıflandıracağız. Bir sınıfa dahil edeceğiz, bir gruba dahil edeceğiz. Bu grupta olmayan kelimeyi bulup çarpı ile işaretlememiz istenmiş. Birincisi örnek olarak yapılmış. Kitap, kalem, elma, defter. Kelimeleri ben nasıl sınıflandırabilirim? Bunları okul eşyaları olarak sınıflandırabilirim. Okul eşyalarından kitap, kalem ve defteri ayırdığım zaman geriye elma kalır. Çünkü elma bu grubun dışındadır. Elma bir okul eşyası değil, meyvedir. Grubun dışında olan kelimemiz elma olduğu için elmayı çarpıyla işaretledik. İkinci satıra baktığım zaman mutluluk, masa, üzüntü, korku. Burada nasıl bir sınıflandırma yapabilirim? Mutluluk, üzüntü ve korku birer duygudur. Bunları duygu grubuna alırım. Duygu grubu oluştururum sınıflandırmada. Masa bu grubun dışında olur. Çünkü masa bir duygu değildir. Mutluluk bir duygudur. Üzüntü bir duygudur. Korku bir duygudur. Ancak masa duygu olmadığı için bu sınıflandırmanın, bu grubun dışında kalır. Masayı o yüzden işaretlememiz gerekir. Kuş, ceket, gömlek, etek. Burada yapacağımız sınıflandırmayı yaparken şuna dikkat edeceğiz bu etkinlikte. Orayı söylemeye atladım. Yani en çok şimdi bir tane kelime grubun dışında olacağına göre diğer üç kelimenin tek bir sınıfta, yani tek bir grupta olması gerekiyor. En çok okuduğumuz zaman nasıl bir grup oluşturabileceğimi düşünüyorum. Ben burada ceket, gömlek, etek birbirine yakın kelimeler. Yani bu üçünü bir gruba dahil edebileceğim kelimeler. Nasıl bir gruba dahil edebilirim ben bunları? Kıyafet diyebilirim. Kıyafet grubu oluşturuyorum. Ceket, gömlek ve eteği bu gruba dahil ediyorum. Bir sınıflandırma yapıyorum. Ancak kuş bu grubun dışında oluyor. Çünkü kuş nedir? Bir hayvandır, kıyafet değildir. Bu grubun içine dahil edemeyeceğim için kuşu ne yapacağım? Çarpı ile işaretleyeceğim. Hindi, tavuk, horoz, ağaç. Burada oluşturabileceğim grup kelimelerden 3 tanesinin Hayvan olduğunu görüyorum ben. O halde hayvanlar grubu oluşturabilirim. Ve bu grubun dışında kalan kelimemiz ise ağaç. Çünkü ağaç nedir? Bitkidir. Hayvanlar hindi, tavuk, horoz aldım, bunları ayırdım ve bir grup oluşturdum, sınıflandırdım. Ağaç bu grubun dışında kaldı. İşaretliyorum. Pazartesi, Mart, Salı, Cuma. Burada daha çok olan kelimemiz nedir? Günler. O halde ben bu satırda günler adında bir grup oluşturabilirim. Pazartesiyi, salıyı ve cumayı bu grubun içerisine alırım. Bir sınıflandırma yaparım. Ancak Mart'ı bu gruba dahil edemem. Grubun dışında kalır. Çünkü Mart bir gün değil, ay adıdır. Pazartesi, salı, cuma gün adı. Mart ise bir ay adı olduğu için Mart grubun dışında kalır ve işaretleriz. Bardak, tren, kamyon, uçak. Burada nasıl bir gruplandırma yapabilirim? Kelimelerden en fazlası baktığım zaman tren, kamyon ve uçak birbirine yakın grupta. Yani burada ben taşıtlar grubunu oluşturabilirim. Taşıtlar grubunun dışında kalan kelimemiz bardak. Çünkü bardak bir taşıt değildir. Tren, kamyon, uçak birer taşıttır. Aldım, grupladım, sınıflandırdım. Bardak bu grubun dışında kaldı, bir eşya olduğu için işaretledik. Muz, kedi, armut, kiraz. Burada oluşturabileceğim grup ise ne olabilir? En çok hangi kelime var burada? Meyvelerle ilgili kelimeler var. Meyve, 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 hayvan. Burada oluşturabileceğim grup meyveler grubu. Çünkü bir tane hayvan var. Muz, armut, kirazı aldım. Meyveler grubuna koydum. Kediyi ise alamıyorum. Grubun dışında kalıyor. Çünkü kedi bir hayvandır. O yüzden işaretledim. Burada yaptığımız kelimelere baktık. En fazla neler var? Mesela burada duygu, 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 eşya vardı. En çok duygu olduğu için buna ben duygu grubu oluşturdum. Duygu grubu oluşturduğumda masanın grubun dışında olduğunu gördüm ve işaretledim. Kuş, ceket, gömlek, etek, hayvan, kıyafet, kıyafet, kıyafet. En çok ne var? Kıyafet. Ben burada hayvanlar grubu oluşturamam çünkü bir tane hayvan var. Ama 3 tane kıyafet olduğu için kıyafet grubu oluşturdum. Tekrar anlatıyorum size. Kıyafetleri aldım kıyafet grubuna. Grubun dışında ne kaldı? Hayvan, yani kuş kaldı. Buraya baktım. Hayvan, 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 bitki. Burada ne yaptım bu sefer? 3 tane hayvan olduğu için, bir tane bitki olduğu için dedim ki hayvanlar grubu oluşturabilirim. Çünkü bitkim bir tane. Hemen hayvanlar grubu oluşturdum.
Ve hindi, tavuk, horozu hayvan olduğu için hayvanlar grubuna dahil ettim. Ağacı işaretledim. Burada ise pazartesi, mart, salı, cuma, gün, ay, gün, gün. En fazla hangisinden var? Gün. O halde ben burada günler grubu oluşturabilirim. Ve pazartesi, salı, cuma'yı günler grubuna dahil ederim, sınıflandırırım. Ve Mart ay olduğu için bu grubun dışında kalır dedim. Bardak, tren, kamyon, uçakta, eşya, taşıt, taşıt, taşıt. Burada ben eşya grubu oluşturamam çünkü bir tane var. Ancak 3 tane taşıt olduğu için taşıtlar grubu oluşturabilirim. Ve taşıtlar grubuna tren, kamyon, uçağı alırım. Bardak bu grubun dışında kalır dedim ve bardağı işaretledim. Muz, kedi, armut, kiraz, meyve, hayvan, meyve, meyve. Burada oluşturabileceğim grup ise meyve olduğu için ben meyve grubunu oluşturdum. Muz, armut, kirazı meyve grubuna koydum. Kedi hayvan olduğu için bu grubun dışında kaldı ve işaretledim. Bu şekilde kelimeleri sınıflandırdık. Grubun dışında olan kelimeleri işaretledik ve ikinci etkinliğimizi tamamladık.